Cemali'yi ne kadar kıt akıllı buluyorsun lan.
Niye? Yiğit şimdi.
Çekilin uşak.
Hadi bay.
Ha, kendi meydanı kalsın, kendinizi kurtarın tamam.
<laughs> O var ya eve gelecek eve.
Geliyor.
O demir onu çeker demir.
Tamam bu ya.
Bir kademe küçüldü, başka bir şey yok.
Ayağını ona göre kessin.
Halil hiç uğraşma. Yitelim hep beraber itelim. Hadi şey. Hikmet, Fikret.
Dur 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 dur. Tel tutuyor dur.
Kes şunu kes, ben seviyorum.
Şey var hala el makası var diye büyük.
Canavarı getir la.
Nese vardı sizde ya?
Tepede kesiyorum.
Getir getir, o da olur ya.
Dur dur tamam gerek yok. Hadi bak.
Çek Halil, korkma, altına gir de çek. Gitsene abi.
Dur dur dur. Lan hurdacı gelsene.
<laughs> Dayı kaç. <laughs>
Tarafı küçülüyor, bu taraf yükseliyor. <laughs>
Bundan sonra betonu buradan atabilirsin. Şimdi herkes eline biraz keser kürek atsın uçurun.
Bak büyük çekiç var, şey var. Hızar var Cemal. Hızarla işe yaramayacak şeyleri kes, o çürük ağaçları.
Hiçbiri yaramaz. Hepsi odunlu.
Halil bir meydana koy da onları bir keselim ya. Şöyle aşağı doğru biraz daha veya orada. Orada dursun.
Böyle böyle bir şey vardı. Adamın koluna tutmuş kırmış biliyor musun? Ayda çürüyormuş diyor.
<laughs> Amma da çürümüş mü diyor.
Onun gibi. Hani beni suçlamasın diye.